Mikrocoin'den herkese merhaba. Ben Anıl Aytar. Bu hafta da karşınızdayım. Hava inanılmaz soğuk ama biz sizler için yine sokağa çıktık. Birbirinden ilginç sorulara alacağımız cevapları gelin beraber görelim. Eski sevgiliniz bir kripto para olsaydı adı ne olurdu? Eski sevgiliniz bir kripto para olsaydı adı ne olurdu? Eski sevgiliniz kripto para olsaydı adı ne olurdu?
Ethereum. O da onun gibi yükseldi çünkü.
<laughs> Yükseldi mi senden sonra?
Yükseldi.
Bitcoin.
Neden?
Çünkü yükselmeye başladı çünkü bıraktığımdan beri.
Kız arkadaşınız Bitcoin gibi yükselmeye başladı.
Evet. Aynen.
Dog olurdu.
Neden?
Çünkü hiç ümit vermiyor. Hiç de kazandırmıyor. <laughs> O yüzden.
Hep sabit mi?
Evet, hep sabit. O yüzden.
Eski sevgiliniz de mi öyleydi?
Evet ve bir daha dog almamaya yeminliyim.
Yani eski sevgilimize geri dönmem diyorsun.
Evet, bir daha dönmeyeceğim.
Metaverse ne demek? Metaverse nedir? Metaverse nedir?
Bilmiyorum.
Herhangi bir yorum?
Yok.
Sanal dünya gerçekçiliği duydunuz mu?
Duydum. Duydum da ama ne olduğunu bilmiyorum.
Böyle üç boyutlu bir dünya. Herkes artık böyle avatar gibi gezecek.
<laughs> Yani diyemem.
Orasını bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Pek aram yok onunla.
Kripto paralarla alakalı bir fikriniz çok yok.
Yok. Çok yok.
Sadece eski sevgiliniz yükseldi.
Yani onun haricinde bir şey olmadı.
Yeni bir şirket, yeni bir isim Zuckerberg'in kurduğu. Bunların yani Meta'nın altında Facebook ve Instagram'ı topladığı bir şirket diye biliyorum.
Sanal gerçekçilik falan.
Yani onlarla ilgili çok bir şey duymadım ama sadece Metaverse'ü takip ediyorum. Metaverse'ün altcoin'lerini takip ediyorum. Onlardan yararlanmaya çalışıyorum. O şekilde biliyorum, o kadar.
Hayatınız bir kripto para olsa grafiği nasıl olurdu? Peki hayatınız bir kripto para olsa grafiği nasıl olurdu? Hayatınız bir kripto para grafiği olsa nasıl olurdu?
Tamamen yere çakılık bir hayat olurdu herhalde. Dümdüz aşağı doğru.
Dümdüz aşağı doğru diyorsunuz.
Evet.
Bir inişli çıkışlı olmaz mıydı?
Hiç sanmıyorum ya. Direkt aşağı çakılır.
Güzel soru. Muhtemelen inişli çıkışlı olacaktı.
Hayatınız şu an inişli çıkışlı mı?
E, her zaman öyle.
Olmamasını istemem ya.
İnişli çıkış.
Çıkışlı. Çünkü aynı bir borsayı düşün. İniyor sonra çıkıyor. Gerek var mı sizce?
Hayatınızda öyle mi?
Aynen. Hayat zaten İstanbul'u görmüyor musunuz Türkiye'yi? Aynı şey. İniyor çıkıyor.